Bu videoda adım adım şirket türlerinden kuruluş sürecine, belgelerden maliyetlere kadar bilmeniz gereken her şeyi bulacaksınız. Merhaba, ben Avukat Hüseyin Acar. Bugün sizlere Romanya'da şirket kurmak isteyen Türk yatırımcılar için çok önemli bilgiler paylaşacağım. Romanya, Avrupa Birliği üyesi olması dolayısıyla düşük vergi oranları ve Türkiye'ye de yakın olması sebebiyle insanımız için çok büyük fırsatlar sunuyor. O halde hazırsanız başlayalım. Öncelikle şu soruya cevap verelim. Neden Romanya? Birincisi, Avrupa Birliği üyesi olduğu için burada kuracağınız şirket size aslında Avrupa Birliği pazarında ticaret yapma imkanı sunacak. İkincisi, Türkiye'ye çok yakın, lojistik ve ulaşım açısından da çok avantajlı. Türkiye'den uçakla sadece 1,5 saat sürüyor. Üçüncüsü, kurumlar vergisi esasında %16 ama Avrupa'daki birçok ülkeye göre ve Türkiye'ye göre daha düşük. Bunun haricinde de belli bir ciroya kadar aslında bu miktar %1 ila %3 arasında değişiyor. Yani %16 değil. Türk vatandaşları bir şirketin %100'üne sahip olabilir. Son olarak da Türk vatandaşlarımız burada şirket kurarak oturum izni alma imkanına sahip olabilir. Dolayısıyla sizlere iş değil, yaşam için de kapılar açıyor. Gelelim şirket kurmaya karar verdiniz. Hangi türde şirket kurmalıyım sorusunun cevabına. Türkiye'de olduğu gibi aslında orada da birçok farklı şirket türü bulunuyor. Fakat yine Türkiye'de olduğu gibi çoğu kişi esasında limited şirket kurmayı tercih ediyor. Limited şirketin Romanya'daki karşılığı SRL diye geçiyor ve en az bir ortakla kurulabiliyor. Asgari sermaye şartı da 1 euro. Yani yanlış duymadınız, 1 euro. Gelin Romanya'da ticari faaliyet gösteren birkaç Türk firmasını sayalım. Arçelik burada Arctic unvanını alarak faaliyet gösteriyor. Yine Otokar, Borusan Pipe, Grande Gloria, Mado, Su Market, Car Catering gibi birçok şirketimiz burada faaliyet gösteriyor. Tüpraş'ta Enspire Enerji unvanıyla burada faaliyet gösteriyor. Dolayısıyla aslında Türk iş insanları burada oldukça etkin ve faal bir şekilde Romanya'da aktif ticaretin içerisinde yer alıyorlar. Peki şirket kurmak için hangi adımları izlemeniz gerekiyor? Öncelikle şirketinize sizler bir isim belirliyorsunuz ve bu ismin uygunluğunu kontrol etmeniz gerekiyor. İkinci adım olarak ana sözleşmeyi bizler hazırlıyoruz ve üçüncü adım olarak da bir şirket adresi belirleniyor. Bu gerçek bir adres de olabilir, sanal ofiste olabilir. Sonrasında ana sözleşmede belirtilen asgari sermaye miktarı yatırılıyor. Asgari sermaye miktarı da limited şirketleri için 1 Euro'dan başlıyor. Dolayısıyla aslında şirket kurmanın Romanya'da çok da fazla bir zorluğu bulunmuyor. Bu belgeleri tamamladıktan sonra belgelerle birlikte ticaret siciline başvuru yapılması gerekiyor. Sicile başvurulduktan sonra da şirket kaydını tamamlıyoruz ve bu vergi numarasıyla bir banka hesabı açılış aşamasına geçebiliyoruz. Eğer Avrupa Birliği içerisinde ticaret yapmak istiyorsanız bir VAT yani KDV kaydınızın olması gerekiyor. Bunu da muhakkak yaptırmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu kaydı yaptırmadan diğer aşamalara geçemezsiniz. Şirket kurmak için hangi belgeler gerekiyor? Şahsınıza ait pasaport veya kimlik, ikamet adresini gösterir belge, şirketin ana sözleşmesi, sizlerin imza sirküleriniz. Bunun haricinde de Türkiye'den toplanması gereken bir takım başka evraklar da bulunuyor. Bunların da hem tercümesi ve apostillerinin yapılması gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şirketin faaliyeti gerçek olmalı. Yani aktif faal olmayan bir şirket kurayım, ben oradan bir oturum alayım diye düşünürseniz ve bu şirketi de faal tutmazsanız aslında maksadınız muhtemelen hasıl olmayacaktır. Fatura kesmeniz gerekiyor. Planlanan projelerinizin gerçeğe yansıtması gerekiyor. Dolayısıyla ben burada gerçekten ticaret yapmayı düşünen veya kuracağı şirketini aktif tutabilecek kişilerin burada şirket kurma yoluna gitmesi ve oturum almasını tavsiye ederim. Şirket kurmanın yanında sizlerin aylık bir muhasebe masrafınız olacak. Bu da 50 ile 150 euro arasında değişen bir miktara tekabül ediyor. Romanya'da şirket kurmanın en önemli avantajlarından birisine gelecek olursak o da kendinize ve ailenize oturum izni alabilirsiniz. Bu çok kıymetli çünkü malumunuz ülkemizde son dönemlerde bırakın Avrupa Birliği'nden vize almayı, vize randevusu dahi bulamıyoruz. Böyle olunca Avrupa Birliği oturumu sağlayan bir Romanya oturum izninin çok kıymetli olduğunu kimse inkar edemez. Dolayısıyla oturum izni alabiliyor olmak dahi başlı başına şirket kurmaya sizin için bence yeterli bir sebep oluşturacaktır. Bu da iş yapmanın yanında yaşamınız için de büyük bir artı sağlıyor. İlk oturum izinleri genelde bir yıllık veriliyor ve bunu her yıl yenileyebilirsiniz. 5 yılın sonunda da kesintisiz yani uzun süreli Avrupa Birliği oturum iznine sahip olabilirsiniz. 8 yılın sonunda da Romanya vatandaşlığına başvuru hakkına sahip olacaksınız. Romanya'da tam zamanlı yaşamanız gerekmiyor. Fakat şirket faaliyetlerinizi sürdürmelisiniz ve izinlerinizi de yenilemelisiniz. Özetle Romanya'da şirket kurmak hızlı, düşük maliyetli ve Avrupa pazarına açılmak için büyük bir fırsat olarak görünüyor. Dolayısıyla eğer siz de bu süreçle ilgileniyorsanız profesyonel destek almak muhakkak sizin için faydalı olacaktır. Bu konuda bizlerle çalışmak isterseniz açıklamalar kısmından detaylı olarak bilgilerimizi paylaşmış olacağım. Oradan ofisimizle iletişime geçebilirsiniz. Bu videoyu da faydalı bulduysanız lütfen beğenin, abone olun ve sorularınızı da muhakkak yorum olarak yazın. Bunun haricinde Balkan ülkeleriyle ilgili vatandaşlık ve oturum izni programı sağlayan diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.